bir. İran, Ukrayna uçağını vurdu. İran bir füzeyle Ukrayna Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağını yanlışlıkla vurdu. Yaşanan kriz uluslararası bir boyuta taşındı. yüz yetmiş altı yolcu taşıyan P S yedi yüz elli iki sefer sayılı Boeing yedi yüz otuz yedi uçağı iki füze isabet ettiği belirtilirken kazada kurtulan olmadı. iki. Endonezya'yı sel vurdu. Endonezya'da şiddetli muson yağmurlarının yol açtığı sel ve toprak kaymalarında en az elli üç kişi hayatını kaybetti. Yılbaşı gecesinde başlayan ve yaklaşık dört beş gün süren yağmurlar sebebiyle yaklaşık iki yüz bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Ulusal Afet Ajansı yönetimi otuz milyon insanın sel sularından etkilendiğini duyurdu. Bu doğal afet son on üç yılın en büyük sel felaketi olarak kayıtlara geçti. üç. Van'da çığ felaketi. Türkiye'de Van'ın Bahçeşehir ilçesinde Şubat ayında düşen çığ sebebiyle ilk belirlemelere göre iki kişi kayıp haberi geldi. Ancak kayıp iki kişiyi kurtarmak için giden kurtarma ekipleri de çığ altında kalınca Türkiye acı bir bilançoyla karşılaştı. Çığ felaketinde toplamda kırk bir kişi hayatını kaybetti. dört. Avustralya yangını. iki bin yirmi Ocak ayının tartışmasız en çok konuşulan olayı, Avustralya'da aylardır devam eden ve bir türlü kontrol altına alamayan orman yangınları oldu. Çıkan alevler sonucu yirmi beş kişi hayatını kaybetti ve bir nokta yirmi beş milyar hayvan telef oldu. sekiz milyon hektarlık orman ve yeşil alanda yok oldu. beş. İdlib'de Türk askerine saldırı. Suriye'nin İdlib kentinde Rusya destekli Şam yönetiminin düzenlediği hava saldırısında en az otuz üç Türk askeri hayatını kaybetti. NATO, İdlib'deki saldırı sonrası Türkiye'nin talebiyle olağanüstü toplandı. altı. Göçmen krizi. Türkiye, İdlib'de Türk askerine yapılan saldırının ardından Şubat ayında göçmenlere Avrupa kapılarını açtı. Yunanistan göçmenlerinin ülkeye girişini engellemek için tedbirlere başvururken iki ülke arasında ilişkiler gerildi. Binlerce göçmen Türkiye'nin kapılarının açılması sonrası sınırlara akın etti. yedi. Koronavirüs. iki bin on dokuzun Aralık ayında ortaya çıkan ve ilk olarak Çin'in on bir milyon nüfuslu Wuhan kentinde hızla yayılan yeni tip koronavirüs salgını kısa sürede Çin'in ve dünya kamuoyunun bir numaralı gündem maddesi oldu. iki bin yirminin ilk ayında Çin genelinde binlerce insana bulaşan koronavirüs daha sonra diğer ülkelere de sıçrayarak dünyanın gidişatını değiştirdi. sekiz. Elazığ depremi. Türkiye'nin doğusunda Elazığ merkezli yaşanan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem ve yaşanan can kayıpları ülke ve dünya gündeminde oldukça konuşulan olaylar arasında yer aldı. Depremde şimdiye kadar can kaybı kırk olarak açıklandı. Arama kurtarma çalışmaları hızla devam ederken Elazığ ve çevre illerinde binlerce bina kullanılmaz hale geldi.
dokuz. Kobe Bryant'ın ölümü. Kazanın yerel saatle on civarında Los Angeles'ın Calabasas semti civarında sisli hava nedeniyle yaşandığı açıklandı. Olayda Bryant ve on üç yaşındaki kızı Glana Maria ile birlikte helikopterde bulunan toplam dokuz kişiden kurtulan olmadı. on. George Floyd. A B D'nin Minneapolis kentinde siyahi George Floyd yirmi beş Mayıs'ta beyaz bir polisin uzun süre diziyle boğazına basması sonucu nefessiz kalarak hayatını kaybetti. Videomuz bu kadardı. Diğer videolardan haberdar olmak için aşağıdan abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip yorum bırakabilirsiniz. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.